Hepinize,
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
hepinize merhaba, merhaba.
Arkadaşlar bugün zengin, zengin fakir çıktı. Sabah zengin ben fakir. Hadi abla başlayalım.
Başlayalım. Ay ay.
Ay, ne güzel durdu. Ses çirkinleşmedi.
Ay,
Oha, zengin niye taşım? Zengin bu ki zengin kim? Ben geleyim biraz para ver.
ay ne güzel güzel bir gün.
Para verir misin zengin?
Bekle bakayım bir. Belki veririm. Hı. Şuradan parama bakalım. Biraz para.
Gelebilir miyim?
Hayır gelmedi fakir, bekle orada. Hmm. Nerede benim çalışma masam burada. Bir şey yapma fakir.
Tamam.
kırk beş tane lazım. Ay ay. Bu dünyada iyi olmayı çok seviyorum.
Geldim.
Al fakir. Sana kırk beş tane verdim. Başımdan git fakir.
Gel tamam. Ver ben çalışma makinesini yapayım. Hiç ağaç yok. Zengin. Ağaç var.
Ne işte.
Zengin. Odun atar mısın?
Bir dakika. Gel hadi evime gel.
Geliyorum.
Şundan zaten satacaktım. Ay.
Mutfağın da güzelmiş. O televizyonu da var.
Teşekkürler. Gel.
Çok güzel. Tamam hadi.
Al. Hadi git artık başımdan.
Teşekkürler, gidiyorum ben. Uf, ne güzel. Fırının içine bakayım bari.
Ya hadi git artık git.
Yandık pişiriyor.
Pis fakir kedi.
Tamam gitti.
İyi, evimi kokuttu hep. Neyse bir şey olmaz. Hmm.
Şeye ben evimi yerleştireyim. Kayıt falan yapayım bari. Şöyle. Yuppi, çalışma makinemi aldı.
Neyse ben biraz dışarıda gezeyim. Mis gibi bir gün.
Tamam.
Ay, ay.
Ah, çok güzel. Artık aşk güzelim.
Bu artık bana ne yapayım? Fakire vereyim.
Hmm.
Fakire mi versem ki? Ah, ne ver abi? Çok fakir. Yazık. Tık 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 tık.
Kim o?
Benim zengin.
Zengin gel.
Ben bunları atacaktım da vazgeçtim. Al senin olsun fakir. Güzel yakışmış sana.
Oo, turbo. Na, na, na.
Al.
Oh, çok güzelmiş ya. Teşekkürler.
Bir şey değil. Al bak. Canım çok sıkılıyor.
Ah, güzel.
Şöyle ben de bari onun yanına.
Fakir. Sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Git bir. Heh. Bak şimdi. Sana ben sana bir tane şey yapıp vereceğim, tamam mı? Hadi vermeyeceğim ya. Al bu da senin zaten.
Peki.
Al senin. Git hadi başımdan ol.
Aa yanıyorum. Aa, aa.
Bak bak zengin, ay fakir, oralarla çok uğraşma.
İnekliğe bak sen. İyi büyütüyormuşsun inekliği.
Evet evet.
Heh. Bari evime gideyim. Aa burası nereymiş?
Nasıl, iyi mi? Ben burada ineklere yemek veriyorum bak.
Hayır.
Gel gel. Ver.
Hep kahvede doymuş yanlar düzeltiyor. Oo, saman bu iyi.
Al yemek şeyleri al besle.
Tamam. Tamam.
Neyini?
Besleyelim.
Bir kere vuracağım sana. Dur lan. Lan dur.
Tamam.
Hadi git besle.
Tamam.
Neyse ya. Pasta.
Nam nam nam. Ara. Ye. Ye ye ye.
Çok çok tadı çok lezzetli.
Şeyi oldu. Bebekleri oldu bunların. Ya bitti.
Yeter artık yiyorum bu fakirleri. Fakir. Elleme onları.
Efendim. Şey inekler yemek veriyorum.
Geri yerine koy. Geri onun yerine koy.
Yemek veriyorum.
Verme artık Allah'ım.
Bayağı istiyor da. Da
Hayır.
Ama vallahi yemin ederim istiyor.
Lan hayır dedim lan sana. Koy lan yerine onları.
Tam tam diyor. Koyarım.
Allah'ım.
Tamam ben evime gidiyorum.
Yürü git evine artık sen de.
Ben kapıyı da kilitledim.
Sana ben bir şey yapayım da gör.
Hayır, kırma evimi.
Yuppi ha ha.
Hayır.
Al şunları da.
Eve gitsen. Hayır. Evim gitti. Evim gitti.
Neyse evime gidip de yatayım.
Neyse güzel. Ben ona akşam hırsızlık yapayım da görsün o.
Ama yaz yatacaktım zaten, yorgun oldum, çok yorgunum.
Şöyle. O uzun uyur zaten. Ben hepsini çalayım şunları. Oo. Tamam. Şöyle kalsın neyse. Ben ona yapayım da o görsün. Nam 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 nam. Geliyormuş. Hmm.
Piş. Yam yam yam. Piş.
Nerede var şartı? Bir şey yok ana. Aha. Şunu alayım. Şuradan şunu alayım. Şu burada yerine söyleyeyim.
Ya.
Abo.
Yine o kediler köpekler diyor. Gıcık kapıyorum. Onları öldürmenin vakti geldi. Hal. Lan inekler. Siz hayırdır lan. Allah Allah. Şu fakire uyuyor mu fakir nefret ediyorum.
Bugün başına ya. Ay benim karar.
Benim evimi soymak neymiş?
Ben soymadım.
Görürsün.
Ben soy.
Gördüm kameralardan. Ha ha ha.
Kamera yok, yalan söyleme.
Sen yalan söyleme.
Eşek herif, yapma.
Ha, evi hatta şöyle şöyle yapayım diye.
Yapma. Yapma.
Ha, işte bu.
Bekle sen. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Şöyle ben. Şimdi efendim.
Fakir. Şunu koyayım abi.
Şimdi seni yok ettim.
Bir parası almış benden.
Yok. Şak şak şak. Şimdi döverim lan, bana ne çubuk vurdun. Bana çubuk lazım. Çubuk var mı?
Bana ne lan, dur.
Çubuk lazım. Şunları kapatayım ben. Allah, sigara çıktı annen.
Seni öldürürüm.
Özür dilerim.
Ha. Benden neler çalmış.
Şimdi boku yedim ben, çatalı doğdum. Tamam. Şimdi geliyor. Geliyor seni. Başka bir şey de var. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelin.
Daha sonra gelelim arkadaşlar.
Bence güzeldi değil mi ama?
Evet.
Biz çok eğlendik.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Neyse bir videonun sonuna gelelim.
Ya yapma.
Kendinize bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar biz çok mutlu olduk çekerken. İnşallah siz de mutlu olup olmuşsunuzdur.
Olur mu?
Mutlu olun, çocuk kalın. Başka bir şey demiyorum. Sizleri çok seviyoruz ve görüşürüz.
Görüşürüz.